Merhaba, bugün sizlerle hepimizin günlük yaşamında giderek daha fazla yer kaplayan dijital vatandaşlık konusunu konuşacağız. Dijital vatandaşlık, teknolojiyi doğru, güvenli, saygılı ve sorumlu bir şekilde kullanma becerisidir. Aslında bu kavram internet ortamında tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi bilinçli bir birey olmayı ifade eder. Hepimiz akıllı telefonlar, bilgisayarlar ya da tabletler aracılığıyla internete bağlanıyoruz. Sosyal medyada vakitler geçiriyoruz, oyunlar oynuyor, içerikler üretiyor ya da bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz. İşte tam bu noktada dijital dünyada nasıl davrandığımız bizim dijital vatandaşlık seviyemizi belirliyor. Peki iyi bir dijital vatandaş ne yapar? Bilgi ve iletişim kaynaklarını kullanırken eleştirebilir. Çevrim içi yapılan davranışların etik sonuçlarının farkında olan, teknolojiyi başkalarına zarar vermeyecek şekilde kullanabilen, internet ortamında iletişim hakkını kullanan, yaptığı paylaşımlarında ve işbirliğine doğru tutumu sergileyen ve başkalarını da bu yönde teşvik eden vatandaşlar dijital vatandaş olarak tanımlanır ve yapması gerekenler aslında bunlardır. Bu vatandaşlar saygılıdır, bilgiye ulaşırken seçici davranırlar, telif hakkına saygı duyar, çevresine örnek davranışlar sergileyen vatandaşlardır aslında dijital vatandaşlar. Peki günümüz dünyasında iyi bir vatandaş olma algısı, iyi bir vatandaş olma yolunda hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Çünkü insanlar arası iletişim, bilgi aktarımı teknolojik araçlar vasıtasıyla dijital ortamda gerçekleşmeye başlamıştır. Örnek vermek gerekirse bizler hastane randevularımızı e-sağlık uygulamasından alıyoruz. Bu sebeple dijital vatandaşlığın 9 boyutu ortaya çıkıyor. Nedir bu 9 boyut? Dijital okuryazarlık, dijital etik, dijital hak ve sorumluluklar, dijital kanun, dijital erişim, dijital güvenlik, dijital sağlık, dijital alışveriş, dijital iletişim gibi 9 farklı boyutu var. Şimdi hep beraber bu kavramları tek tek inceleyelim. <clears throat> Öncelikle dijital erişim nedir? Buna bakalım. Toplumun dijital teknolojiye yüksek hızda, yüksek kalitede her yerden erişebilmesidir dijital erişim dediğimiz kavram. Dijital etik nedir? Dijital araçları kullanırken başkalarının haklarına saygılı olunması, dijital araçları ne zaman ve nasıl kullanacağı sorumluluğuna sahip olunmasıdır. Dijital kanun, dijital ortamda geçerli olan kural, politika ve kanunlar hakkında bilinçli olunması, bu kurallara uyulmasıdır. Dijital hak ve sorumluluklar, dijital araçları herkesin özgürce kullanabilmesi ve bu araçlar sayesinde herkesin kendini özgürce ifade edebilmesi, dijital ortamda işlenen suçlar ve yapılan haksızlıklara karşı şikayet hakkının kullanılması ve bu sorumlulukta hareket edilmesidir. Dijital sağlık, dijital dünyanın getirdiği fiziksel ve psikolojik sağlık sorunları ile ilgili bilinçli olunmasına dijital sağlık deniliyor.
Dijital güvenlik, dijital araçları kullanırken kullanıcıların kişisel bilgi güvenliğini, donanım, yazılım ve ağ güvenliklerini sağlayabilmeleridir. Dijital ticaret, çevrim içi alışveriş ve çevrim içi bankacılık sistemlerinde bilgi ve veri gizliliğinin korunabilmesi, güvenli internet sayfalarından alışveriş ve e-ticaret yapma bilincinde olunmasıdır. Dijital iletişim, dijital ortamda bilgi alışverişinin yapılabilmesi, farklı iletişim kaynaklarını kullanabilme becerisine sahip olunmasıdır. Dijital okuryazarlık, farklı teknolojilerin bilinmesi ve teknolojileri doğru kullanabilme becerisine sahip olunmasıdır. Peki dijital bir vatandaş olmanın önemi nedir? Buna bakalım. Dijital vatandaşlık daha verimli ve güvenli dijital dünya içinde öğrencilere sahip olmaları gereken 20. yüzyıl becerilerini etik kurallar doğrultusunda benimsemelerini sağlama ve bunları geliştirme açısından önemli bir yere sahiptir. Bunun yanı sıra teknoloji kullanımı bağlamında ortaya çıkan olumsuzlukları giderme anlamında da dijital vatandaşlık devreye girmektedir. Neden bu kadar önemli bu dijital vatandaşlık? Şuradan 1, 2, 3. Neden önemli? Devam edelim. Kendimizi dijital vatandaş olmak, kendimizi ve çevremizi korumayı, doğru bilgiye ulaşmayı, saygılı ve bilinçli bir iletişim kurmayı ve güvenli bir dijital ortamı oluşturmayı sağlar. Toplumu oluşturan tüm bireylerin vatandaşlık hizmetlerine etkin şekilde yararlanmaları, toplumun gelişimi için ortaklaşa hareket etmeleri ve bilgi çağının üretken üyeleri arasında katılmaları, ülkelerin eğitim politikaları doğrultusunda nitelikli iş gücü yetiştirilmesi için bilim ve teknolojinin bütünleştirilmesi gerektiğini savunulmaktadır. Bu doğrultuda bilgi ve iletişim teknolojileri kullanımı düzeyinin olanaklı olan en üst düzeye çıkarılması ve bunu yaparken dijital vatandaş rollerinin farkında olması önem taşımaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse geçebiliriz.